Başkentte bir gürültü de Çankaya Belediyesi'nin sosyete pazarında koptu. Esnaf ve zabıta birbirine girdi. Pazarcılar tezgah demirleri ve cansız mankenlerle saldırdı zabıtaya. Kavga çığırından çıktı.
Pazar yeri kavga pazarına döndü. Ankara'da sosyete pazarında esnaf ve zabıta sosyeteye hiç de uymayan hareketlerle birbirine girdi. Zabıta ekipleri pazar yerindeki seyyar satıcıların mallarını iddiaya göre kira artışına uymadıkları gerekçesiyle toplamak isteyince esnaf ve zabıta arasında tartışma yaşandı.
Öyle ikide bir de film yapma. Ben dedim bakacağım. Bakacağım demedim mi?
Zabıtalardan birinin basın mensuplarının çekim yapmasını engellemeye çalışması yaklaşan fırtınanın kopacak kıyametin habercisi gibiydi.
Tamam yeter artık, git kardeşim ya. Ortalığı mı karıştır, gidin ya.
Ve korkulan oldu. Önce tezgahlar havalandı.
Geriye, geriye ben seni koruyorum abi. Geriye abi.
Ardından tezgah malzemeleri birer hücum silahına dönüştü. İşte bir esnaf elindeki tezgah ayağıyla zabıtanın üstüne yürüdü. Demir çubuğun birine saplanması durumunda ölümcül yara açması kaçınılmazdı. Bir diğeri cansız mankenle zabıtaya acımasızca hınçla vurdu. Pazarın dört bir yanını kaplayan kavgada tekmeler, tokatlar havada uçuştu. Askılıkların, mankenlerin havada uçuştuğu kavgayı polis güçlükle ayırabildi. Yaralıların haddi hesabı yoktu.
Ambulans çağırın.
Yaralananlar hastaneye, polisin gözaltına aldıkları ise karakola götürüldü. Peki zabıtayla esnafı böylesine karşı karşıya getiren öfkenin nedeni neydi? İddialara göre zabıta sosyete pazarındaki tezgah kiralarını iki yüz liradan dokuz yüz liraya çıkarmak istemiş, esnaf da buna direnmişti. Kiralara fahiş artış iddiası pazarın altını üstüne getirdi. En dikkat çekici görüntü ise bir yanda kavga yaşanırken diğer yanda açılan tezgahlarda kadınların alışverişine devam etmesiydi.
Esnafı da mağdur etmesinler, bizleri de mağdur etmesinler. Bu pazar devam etsin.
Kardeşim topluyor mu tezgahı? Sana topluyor mu? Topladık. Topla.
Sevgili seyirciler, bu devirde hayatta kalmakta, iş bulmak